Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Güçlü A B D verileri ve güçlü A B D enflasyon beklentileri Euro dolar paritesini aşağı yönlü baskılarken Fed E C B para politikası farklılığı muhtemelen ana tema olmaya devam edecek gibi duruyor. Alıcılı ataklarda bir on üç altmış sekiz direncini ve geri çekilmelerde bir on üç desteğini takip ediyor olacağız. Sterlin tarafına geldiğimizde Birleşik Krallık'ta virüs vakaları rekorları görülürken alıcılı ataklar bir otuz beş civarında sınırlı kalıyor. Sterlin dolar paritesi on Kasım'da gördüğü seviyeleri şu anda fiyatlamayı sürdürüyor. Alıcılı ataklarda bir otuz beş doksan altı direncini ve geri çekilmelerde bir otuz dört otuz üç desteğini takip ediyor olacağız. Yurt içine geldiğimizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası on Aralık'ta yapılan üçüncü doğrudan döviz müdahalesinde altı yüz seksen yedi milyon dolar sattığını açıklarken dolar kuru yılın son işlem gününde on üç liranın üzerinde fiyatlanıyor. Alıcılı ataklar devam ederse on üç elli dokuz direncini ve geri çekilmelerde on iki doksan altı desteğini hedef alabiliriz. A B D'de işsizlik maaşına başvuranların sayısı geçen hafta sürpriz biçimde düşerek pandemi döneminin en düşük seviyelerinde kalmayı sürdürürken ons altın yirmi iki Kasım'dan bu yana en yüksek seviyelerde hareket ediyor. Yükselişte bin sekiz yüz yirmi yedi direncini ve düşüşte bin sekiz yüz on bir desteğini hedef alabiliriz. Ham petrol yıl sonu son on senenin en iyi performanslarıyla kapatmaya hazırlanırken şu an yetmiş altı doların üzerinde ataklar sergiliyor. Yükseliş devam ederse yetmiş sekiz otuz iki direncini ve düşüşte yetmiş dört on desteğini takip ediyor olacağız. Yeni güne satıcılı başladıktan sonra tekrar alıcılı ataklarla değer kazanımlarını toplayan Bitcoin için yükseliş devam ederse elli bir bin yedi yüz altmış direncini ve düşüşte kırk altı bin yüz desteğini hedef alabiliriz. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.